Burası Akhisar. Yaklaşık 15 milyon zeytin ağacıyla Türkiye'nin en fazla zeytin ağacının olduğu, hatta 500 yaşında zeytin ağaçlarının olduğu muazzam bir coğrafya. Ve bizce bu coğrafyada dünyanın en lezzetli zeytinyağları üretiliyor. Kendi bahçelerimizde bazıları 300-400 yaşında zeytin ağaçlarımızın yanı başındayız. Sene boyunca üretebileceğimiz en iyi zeytinyağının peşindeyiz. Zeytini toprağa değmeden toplayıp birkaç saat içinde yıkayıp temizleyip soğuk sıkım tekniğiyle sıkarız. Neden soğuk sıkım tekniğiyle sıkıyoruz? Lezzetini, nefasetini kaybetmemesi, içindeki polifenol gibi kıymetli içeriğini, antioksidan etkisini kaybetmemesi için dünya çapında kabul görmüş bu tekniği kullanıyoruz. Zeytinyağı polifenol içeren tek bitkisel yağdır. Polifenolün mucizevi özelliklerini mutlaka araştırmanızı tavsiye ediyorum. Zeytinyağına meyve suyu gibi bakmak gerekiyor. Meyvenin tadı, aroması, doğallığı, kokusu, çimensi lezzeti, hafif genzinizi yakan dokulu rayihası meyvenin yani zeytinyağının karakterini oluşturur. Ülkemizin en çok sayıda zeytin ağacını barındıran Akhisar'dan, coğrafi işaretli uslu ve domat cinsi zeytinlerimizden sıktığımız zeytinyağlarımızın değerini tarif etmek için sıvı altın diyoruz. Ama bize göre altından çok daha değerli. Karakteri olan, kendine has aroması olan bir zeytinyağı arıyorsanız, en iyisini arıyorsanız, sizin damak tadınıza uyan, kaynağı belli, titizlikle ve ustalıkla üretilmiş bir zeytinyağı arıyorsanız mutlaka bu zeytinyağını denemenizi tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ödüllü zeytinyağı diye bir şey var dünyada ve tabii ülkemizde. Yurt içi ve yurt dışında bugüne kadar katıldığımız her yarışmadan çok değerli ödüller ve başarılarla döndük. Ancak bizim için en büyük ödül elde ettiğimiz zeytinyağının kalitesi, yani hasadın, emeğin sonucu. Tadım sonuçları, analiz sonuçları ve elbette bizi tercih edenlerin yorumları bizler için çok değerli. Eğer ürettiğiniz zeytinyağının tadına bakan tekrar istiyorsa, bir alan bir daha alıyorsa tamamdır. Bu bizim en büyük ödülümüz. Üretimimize öyle çok güveniyoruz ki Sabriden zeytinyağı alıp beğenmeyen, memnun kalmayan olursa ödediğiniz ücreti geri ödeme garantisi veriyoruz. Bu iş biraz da damak tadı ve zevk meselesi. Biz büyük bir keyifle ürettiğimiz zeytinyağlarımızı mutlaka bir kere denemenizi öneriyoruz. Ben burada nefes aldığımı, yaşadığımı hissediyorum. Bu bizim için bir iş değil, tutku. Bu güzel doğanın, yüzlerce yıllık zeytinliklerin tadını, kokusunu, şifasını şişeleyip sizlere ulaştırmak bizim için büyük bir mutluluk.
1001 adını verdiğimiz zeytinyağımız sadece 1001 adet üretiliyor. Çünkü yaş ortalaması 300 olan zeytin ağaçlarımızdan sınırlı bir alanda topladığımız zeytinlerle çok erken hasat ederek üretiyoruz. Normalde 4-5 kilogram zeytinden 1 litre yağ elde edilirken 1001 hasatında 15 kilogram, 18 kilogram zeytinden 1 litre yağ elde ediyoruz. Bu da 1001 zeytinyağının aromasını, keskinliğini, kokusunu benzersiz kılıyor. Maksimum 0.8 asit yağları natürel sızma zeytinyağı yurt dışındaki adıyla extra virgin denilirken 1001 hasadında elde ettiğimiz yağların asit oranı genellikle 0.2-0.3 asit gibi muazzam bir nadirliğe ulaşıyor. Biz de bu sınırlı üretim nadir yağlarımızı her sene 1001 şişe üretip 1001 ismiyle mühürlüyoruz. Erken hasat zeytinyağlarımızı da zeytin tam olgunlaşmadan hasat ediyor ve birkaç saat içinde sıkıyoruz. Asit oranı düştükçe yağın değeri de artıyor diyebiliriz. Soğuk sıkım sırasında asit oranı ölçülüyor ve 0.8 asit altında olanları erken hasat olarak ayırıyoruz. Yaklaşık 10-12 kilogram zeytinden 1 litre zeytinyağı üretiyoruz. Yine kendi bahçelerimizden coğrafi işaretli uslu ve domat cinsi zeytinlerimizden elde ediyoruz. Zeytin olgunlaştıkça, dalında kaldıkça tıpkı her meyve gibi sulanıyor, yağlanıyor. Aroması biraz daha yumuşuyor ve genzi yakmıyor. Olgun hasat yağlarımızda da 0.4-0.6 aralığında asit oranıyla muazzam bir sonuç elde ediyoruz. Aynı ağaçlardan, aynı zeytinlerle ama daha olgun meyveler ile sıktığımız bu yağlarımıza olgun hasat zeytinyağı diyoruz. Damak tadınıza uygun Sabriden zeytinyağınızı bulduktan sonra bir dilim ekşi mayalı ekmeğin üzerine dökün ve gözlerinizi kapatıp tadına bakın. Neden sıvı altın dediğimizi anlayacaksınız. Yağmur sonrası gelen toprağın, çimenin kokusunu, şifa dolu aromasını alacaksınız. Güneşin içimizi ısıttığı gibi o an siz de içinizin ısındığını hissedeceksiniz. Manisa Akhisar'dan, asırlık zeytinliklerimizden Sabriden sıvı altın. Afiyet olsun.